Hep daha çok performans bekleniyor. Modern birey hiç doymuyor, tatmin olmuyor. Sürekli daha fazlasını istiyor. Parfümde de böyle. %20 esansla yapılan bir parfümün performansını beğenmiyor. Daha fazla nasıl bir performans elde edebilirim düşüncesinde. %40 yapsam acaba performansı ikiye katlayabilir miyim diye düşünüyor. Gerçekten bunu yapabilir miyiz? Belki kalıcılık itibarıyla bu mümkün ama yayılım da kalıcılığa göre aynı oranda düşmeyecek belki ama çok ciddi oranda düşecek. Yani esans oranını artırdığımızda parfümün kalıcılığı artarken yayılımı düşüyor. Çünkü parfümün içerisindeki etil alkolün fonksiyonu çok önemli. Alkol azaldıkça yayılım, yani buharlaşma, yani etrafa kokunun yaydığı etki azalacak. Dolayısıyla yağ oranını artırdığınızda genel anlamda parfümünüzün performansı artmaz. Kalıcılık artar ama yayılım da belki aynı oranda düşecektir. Doğrusu bu.